Bu arabanın işini yapmak o kadar kolay değil. Şanzımanı sökebilmen için öncelikle travesi alacaksın. Turboyu sökebilmek için, turboyu görelim, buradan söktük. Turboyu sökebilmek için de yine travesi alacaksın. Baskı, balata, volant, rulman set halinde değişiyor. Burada ise orijinal sıfır volant, baskı, balata ve debriyaj rulmanı ve civatalarına kadar yenisi içerisinde. Diş ilacı burada. Müşterimiz arabam aşırı kara duman atıyor, siyah duman atıyor. Turbom dört yüz bine geldi, hiç revizyon olmadı, sıfırından belli. Ben de bu araba turbomu revizyon edelim. Komple bakımlarını yapalım. Tertemiz usta, bir daha sıkıntı yaşamayalım, bir iki yüz bin daha gidelim dedi. Burada değinmek istediğim olay ne? İşi o kadar ağır ki motor bak sadece zincirle bağlı duruyor. Zinciri söksem yere düşecek. Motoru dışarıya alsam, hepsini yapsam daha kolaydı ama vakit, zaman kısıtlı olduğu için otelde kalıyor müşterilerimiz. Bir an önce bitirmenin, hızlı bir şekilde bitirmenin yolu için bu şekil üzerinde devam ediyorum.